Polat Alemdar karakteriyle hafızalara kazınan Necati Şaşmaz bir süredir Mehdilik iddiaları ile gündemdeydi. Şaşmaz ile ilgili bugün de tartışma yaratacak bir ses kaydı ortaya çıktı. Gazeteci İsmail Saymaz tarafından yayınlanan ses kaydında Necati Şaşmaz kendisinin seçilmiş kişi olduğunu ifade ediyor. Şaşmaz'ın ses kaydında kuzeni olduğu öne sürülen kişiye ben maalesef seçildim dediği duyuluyor. Şaşmaz'ın söylediklerini pek tasvip etmediği gözlenen kuzeni ise psikolojik bir şey varsa ne olacak? Öyle zannediyorsun ama öyle değilse ne olacak? Bir psikoloğa görün önerisinde bulunuyor. İşte akıl almaz o diyaloglar.
Sufizm ya da mistizm hepsinde var. Bütün dinlerde var. Bunlar bize getirdiler belki de. O tarikat ehilleri, bütün dinlerdeki tarikat ehilleri o ruhu getirdiler.
Yani zaten
Şimdi ben o yüzden seçilmiş olmuş oluyorum ki İrfan abi. Onu da alabilecek olan birisiyim ben. Anlatabildim mi? O gelen ruhu da alabilecek, o bilgiyi de öğrenecek eğer öyle gelmişse o onu. Ben de bana verilen de onu birleştirip hani bir formül çözülmesi gibi olmuş olacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler anlattığımda hanıma. Hanıma anlattığım gün, açıldığım gün sabahında Mahir beni aradı. Aradım geri dedim, hayırdır kardeş? Ya dedi, nasılsın, iyi misin? Çok enteresan bir rüya gördüm dedi. Hani sana söylemek istedim, paylaşmak istedim dedi. Ne dedim? Ya dedi, sen böyle yüksekte, çok yüksekte bir, bir yerdesin, bir mağara gibi bir şeydesin. E ama bir sen oluyorsun, bir Peygamber Efendimiz oluyor.
Bu çok güzel bir şey.
Yani Hazreti Muhammed'in yüzü oluyorum, bir ben oluyorum. Bir o oluyorum, bir o oluyorum. Ama ben olduğum zaman asker kıyafeti giymişim. Havacı asker kıyafeti, yüzbaşı. Ben de abicim hayırdır dedim. Ya dedi ben hiç rüya görmem dedi. Rüya görsem de hatırlamam dedi. Ha, Peygamber Efendimiz'i gördüm ve seninle yüzündeydi. Yani sakalı makalı her şeyle sendin dedi yani. Gerekirse İsmail gibi teslim olurum ya, al bıçağı derim ya. Yani ya ben buna inanıyorum yani. İnandığım şey bu.
tabii canım.
Ya bana söyle.
Tabii tabii.
De ki ya sen yani de ki deccalsın ulan de, kes boğazımı arkadaş. Ya da de ki yani bana bunun yolunu göster. Ben bunu yapacağım yani. Bu yola çıktım çünkü.
Vallahi hayır bu yola itildim.
Gerçekten öyle itildim. Yani ben maalesef seçildim. Maalesef de diyorum yani.
Psikolojik bir şey varsa ne olacak? Yani öyle zannediyorsun ama öyle değilsen olacak. Hiç
O da olabilir.
Belki olabilir.
Vallahi doğru söylüyorum ya. Bir görün yani. Görün, bir de bir psikoloğa görün yani bunu.
Peki bunları ben yap, yaparsam ne oluyor? Yani düşün ki yapıyorum ben. Hani icatlar yapıyorum. Ya bu icatlar dünya için önemli icatlar.
Bir şey olmuyor ya. Yani hani